Bu videolarda bahsini etmediğim bir konu olduğunu fark ettim. Düşmeyen şeker. Şeker her zaman için söylediğim bir kuralla ilerliyor. Bedendeki işçilik kavramı. Bağırsak florasındaki muazzam bir zenginlik aslında kan şekeri regülasyonunun da harika bir işbirlikçisidir. Bizim derdimiz ne? Florayı zenginleştirmek. O zaman farklı floraya ait kaynaklara yönelmelisiniz. Şekerlerini regüle etmekte zorlanan değerli dostlar, farkında olmadığımız bir gerçek daha sizi bekliyor. O da şekerin yönetiminde sizin bağırsak floranızdaki fakirlik ne geziyor orada diyeceğiniz kadar önemli bir sorun mu sizin için de inceleyeceğim. Şekerin yönetimiyle ilgili kanalımızda on iki adet videonun olduğunu biliyor musunuz? Bu videolarda bahsini etmediğim bir konu olduğunu fark ettim. Düşmeyen şeker. Şekerin düşme sürecinde bütün anlattıklarımızı yapıyor olsa bile bazı hastalarda şekerin yönetimi o kadar zorlaşıyor ki bu özellikle stresle ilişkili olsa da sadece stresle ilgili olmadığını da gerçekten bilmenizi istiyorum. Bu sadece eşlik eden bir enfeksiyondan da kaynaklanabiliyor desek de çoğu zaman enfeksiyonun olmadığı alanlarda da şekerin yönetiminin çok zorlaştığını görüyorum. Son olarak aslında farkında olmadığımız bir gerçek daha sizi bekliyor. O da şekerin yönetiminde sizin bağırsak floranızdaki fakirlik ne geziyor orada diyeceğiniz kadar önemli bir sorun mu sizin için de onu inceleyeceğim. Değerli dostlar, diyabetin yönetimiyle ilgili paylaşılan her bir bilgiyi umarım ki dinlemiş, orada anlatmak istediğimiz detaylara hakimsinizdir. Çünkü bu video bir tamamlayıcı video niteliğinde olacak. Şeker her zaman için söylediğim bir kuralla ilerliyor. Bedendeki işçilik kavramı. Harika bir işçiden bahsediyorum. Şeker o işçiliğini icra ederken görev yeri olan hücre içine, yani fabrikasına yerleştirilmeyi bekliyordu. Yerleştirilebilmekle ilgili aşamalarda fabrikanın aktif çalışmasının getireceği talepler gerekiyordu. O talebi belirleyen şey derin nefes almak, oksijenlendirmek ve glukozun taşınımını sağlamak. Eğer ki vücutta yeterince oksijen yoksa sizin bütün bu çabalarınız beyhudedir, çünkü hücre için talep olmaz demiştik. Şimdi ben fabrikalarımı çalıştırmaya başladım. Derin derin nefesler aldım.
Ve hücre içinde glukozu da koyuyorum. Enteresandır, öyle bir glukoz üretimi var ki içerideki fabrika çok çalışsa bile hatta böyle ateşiniz yükseliyor neredeyse. Elleriniz yanıyor, ayaklarınız yanıyor. Ama bir türlü bu şeker daha yükseliyor, daha yükseliyor, daha yükseliyor. Anlaşılır gibi olmayan bu tablonun arka perdesinde neler dönüyor? Değerli dostlar, burada birkaç faktörü göz önüne alın. Kortizon etkisinde misiniz? İnsanlar kortizon etkisine nasıl girer? Kaygı, korku, endişe, duygusal travmalar, bunların özellikle ateşli tartışmalar ve bedenin yani geçmiş ve gelecekle ilgili dengesizliğidir. Geçmişe ait pişmanlıkları, geleceğe ait kaygı ve korkuları. Şekerin kortizonla ilişkilendirilmiş yükselme sebebidir. Burayı da çoğu zaman aslında anlıyorsunuz ve farkında olduğunuzu düşünüyorum. Farkında olmadığınız bir şey. Buna eşlik eden bir enflamasyon. Çoğu zaman idrar yolu enfeksiyonları, sinüzitler ve inflamatuar bağırsak hastalıkları görünmeyen şeker yükselme sebeplerinizden birisidir. Ve şimdi de aslında şekerin yönetiminde yaşadığınız bir problem, bağırsak floranız nasıl oluyor da şekerinizin regülasyonunda aktif bir şekilde rol oynuyor. Bununla ilgili özellikle, özellikle bağırsakta bulunan bazı probiyotiklerin kan şekeri regülasyonunda etkin rolü bilimsel makalelere konu oldu. Bunlardan bir tanesinin Akkermansia muciniphila olduğunu biliyoruz. Fakat olay ticari bir çalışma da olsa biz onu burada daha bilimsel bir şekilde size yorumlayacağım. Ticari bir çalışma olduğunu düşünsem de bunun daha bilimsel yorumunu yapmak istiyorum. Neticede bana şu bilgiyi veriyor. Diyor ki Doktor Eyüp, bir bakteri öylesine çalıştı, kan şekeri regülasyonunda destek olduğunu kanıtladık. Akkermansia muciniphila'yı satan bir firma için bu altın bir bilgidir ve bunu kamuoyuyla paylaşır. Ama ben oradan şunu alıyorum. Bağırsak florasındaki muazzam bir zenginlik aslında kan şekeri regülasyonunun da harika bir işbirlikçisidir. Ben Akkermansia'daki o gücün benzerinin belki de Lactobacillus'larla ilgili de olabileceğini, belki de diğer bakteri türlerine bağlı da aynı sonuçları alabileceğimizle ilgili bilimsel çalışmaları kimsenin yapmadığını gördüm. Kimse bu konuda bir çalışma yapmamış. Ama şöyle bir baktığımda insanların evet Akkermansia muciniphila'nın bu gerçekçi harika sonuçlarını toplumun kullanabilmesini ve toplumun bundan istifade etmesini şiddetle öneriyorum. Benim önereceğim diğer katkı Bağırsak florasının bütünüyle zenginleştirilmesine odaklanmayı da hatırlatıyorum. Şekerlerini regüle etmekte zorlanan değerli dostlarım. Bu bilgi bağırsak florasını nasıl zenginleştireceğiniz sorusunu getiriyor gündeme. Bununla ilgili yapmanız gereken en altın vuruşları bahsedeceğim. Bir, sirke kullanıyor olacaksınız. Fakat sürekli annenizin yaptığı sirkeyi kullanıyorsunuz. Sürekli aynı marka sirkeyi kullanıyorsunuz. Buradan çıkmanızı öneriyorum. Değiştirin. Farklı sirkeler kullanın. Çünkü her bir sirkenin, hatta her elma sirkesinin yapanına ait yeni bir probiyotik zenginliği olabileceğini unutmayın. İki, hep aynı marka yoğurdu çok seviyorum diyorsunuz. Oradan da çıkın. Farklı yoğurt tipleri, hele endüstriyel yoğurt tiplerinde aynı probiyotiklerin olabileceğini unutmayın. Bizim derdimiz ne? Florayı zenginleştirmek. O zaman farklı floraya ait kaynaklara yönelmelisiniz. Aynı turşularda değil, aynı kambo çayları da değil. Özellikle de farklı arkadaş sofralarında bulunmak, farklı yaşam alanlarına girip çıkmak, olumlu yönde yaşam alanlarından bahsediyor olacağım. Sağlıksız ortamlardan bahsetmiyorum. Sağlıklı karakterlerin yaşadığı ortamlardan bahsediyorum. Buralardan kapacağınız yeni probiyotik dünyası da şekerinizin regülasyonunu değiştirebilecek özel bir destektir. Ve probiyotik dünyasında size katkı sunabilecek harika destek ürünlerini de kullanmak. Fakat o probiyotikleri kullanırken kural olarak bağırsaklarda onların yaşama alanını da hazırlamak. Bununla ilgili detayları paylaştığımız videolara yönlendiriyorum. Probiyotiklerle ilgili videolarımız mevcut. Bu videolardan detayları mutlaka dinlemelisiniz. Çünkü şekerin regülasyonu sadece yediğiniz içtikleriniz kalori hesaplarıyla asla ilişkili değildir. Daha ötesi için takipte kalın.